Akıl ve vicdana sahiptirler. Ve bir
İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kabul edilişinin yetmiş üçüncü yılı Manisa'da da kutlandı. Şehzadeler Kaymakamlığı, Şehzadeler Belediyesi ve İnsan Hakları Kurulu işbirliğiyle bir başka bakış açısıyla İnsan Hakları Paneli düzenlendi.
etmelidirler.
Panelin açılış konuşmasını yapan Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, Türk tarihinde insan hakları ihlalinin yapılmadığını vurgulayarak şunları söyledi.
Nüfusuna göre mağdurlara en çok yardım eden ülkeler sıralamasının birinci sırasında yer alan Türkiye'nin bir vatandaşı olarak hamdolsun başımız dik ve göğsümüz kabarık bir şekilde biz Türk milletinin şerefli bir neferiyiz diyebiliyoruz. İnsan haklarını, hümanizmi kullanarak hala en aşağılık insan hakları ihlalleri yapan sözde gelişmişlere rağmen yeryüzünde hakkı, insan haklarını, adaleti bu necip millet olarak bizler sağlayacağız ve bu yoldaki kutlu yürüyüşümüzden de bizi kimse alıkoyamayacak.
Şehzadeler Kaymakamı Cemal Hüsnü Çaykara'da yaptığı konuşmada İslam Peygamberi Hazreti Muhammed'den örnek vererek insan haklarını onlardan örnek alacak değiliz dedi.
Biz kültürümüzden, geçmişimizden gelen bir kıyametin kopacağını bilseniz elinizdeki fidanı dikmekten çekinmeyin, elinizdeki fidanı dikin diyen bir peygamberin ümmeti olarak bir köpeği incitmeme adına ordusuna yol değiştiren, değiştirttiren bir peygamberin ümmeti olarak çevre haklarını, hayvan haklarını, kadın haklarını, insan haklarını asla onlardan öğrenmeye muhtaç değiliz.
İnsan Hakları Aktivisti Ahmet Vural, İ H H Kadın Kolları Başkanı Kübra Ayçakaloğlu ve Devlet Hastanesi Emekli Başhekim Yardımcısı Mehmet İlsey panelde konuşmacı olarak yer aldı.